Bak aynı
Fırça ucuna alıyorum rujdan çok az ve dikkatlice bastırmadan, dikkatlice bastırmadan dudağıma uyguluyorum. Daha doğal nude renklerde bir ruj uyguluyorum.
Göndere göndere bana kargocu gönderdi.
Rujdan fırçanın ucuna çok minik bir damla almama rağmen bütün alt dudağa yetti. Pigmentleri gerçekten çok yoğun ve ruj gerçekten çok güzel örtücü kalıcı rujlar Oriflame'in. Şimdi üst dudağa uyguluyorum hafifçe.
Bana da yazmış ki otuz beş milyon otuz altı. Ben sana bunlardan hangisini sevmiyorsun işte bilerek geçen aldım. Bana da kargo onlardan gönder.
Son dokunuş olarak highlight kısmı, bu paletteki highlight kısmıyla hafifçe tekrardan tazeliyorum şakaklarını ve boş fırçayla tekrardan cildimde herhangi bir şey kaldıysa onları bu şekilde süpürüyorum.
Yine buradan çok güzeldi. Orada bir şey
Var ondan ben. Böyle
Yok.
Benim makyajım gördüğünüz gibi şu anda bitti. Hafif şu biraz daha geriye doğru gelirsem kamera daha iyi olacak. Bakın şöyle gördüğünüz zaman biraz daha kamerayı uzağa alabiliriz aslında. Buraya yaklaştığında çok kırmızı gösteriyor. Bir tık daha uzağa alabilirseniz kamerayı daha iyi bir çekiyor. Bakın bu şekilde baktığınız zaman deminki açı, bir önceki açı. Bu şekilde baktığınız zaman kontürü, highlight'ı, göz kapağı çok belirgin. Aslında bu makyajı uygularken çok zor bir şey yapmadım. Baz kullandım. Bazın üstüne fondöten, ardından kapatıcı kullandım. Kontür pudrasıyla kontür highlight yaptım ve